Şimdi ilk sorunumuz aslında Sevr sendromu üzerinde. Yani biliyorsunuz Sevr Türkiye'nin 1920'de Türkiye'ye bir şekilde empoze edilen bir barış antlaşması. Yani Paris Antlaşmalarının sonuncusu. Yani Paris Antlaşmaları aslında Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren barış antlaşmalarıdır. Ama çok ezici, kıyıcı anlaşmalardır bunlar. Yani savaşı yitirmiş ülkelere ağır yükler getirilmiştir. Ama bununla da kalınmamıştır. Türkiye durumunda Türkiye parçalanmıştır. Neredeyse tarihten yok edilmiştir. Böyle bir şey Sevr Antlaşması. Aslında Sevr Antlaşması'nı İstanbul hükümeti onaylamıştır. Hani hanedan, padişahlık onaylamıştır ama Ankara bir şekilde reddetmiştir. Zaten Sevr Antlaşması imparatorluğun yıkılış öyküsünü bize anlatır. Cumhuriyet'in kuruluş öyküsünü ise Lozan Antlaşması 1923'te anlatır. Şimdi tabii sürekli bir Sevr sendromu diye bir kavram geliştirildi Türkiye'de son 10 yıllarda. Bu aslında tabii bizim dış politikamızda çok yakından bağlantılı bir husus. Yani bu dışa karşı olan tavırı belirleyen hem içerideki gelişmelerdir hem de dış dünyadaki gelişmelerdir. Yani o yüzden faturayı tek tarafa çıkartmamak gerekir. Yani fatura Türkiye'yi bir şekilde köşeye sıkıştırmaya çalışan dış güçler olabilir ama aynı zamanda bizim kendi ülkemizde de işte bir takım temel reformların gerçekleşmemesi sonucunda dışarıdan gelen eleştirilerdir. Yani son zamanlarda işte biliyorsunuz hukuk reformu gündemde. Bunun gerçekleştirilme amaçlarından biri de bizim Avrupa Birliği'ne tekrar girme çabamızın bir parçası olarak ele almamız gerekir. Ama tabii Türkiye'nin stratejik konumu nedeniyle sürekli sorunlarla karşı karşıya geldiğini de biliyoruz. Yani Akdeniz'de birçok sorunumuz var. Yunanistan'la olan yıllar boyu devam eden bir sorunumuz var. Güneyimiz son derece sıcak bir bölge. Suriye olsun, Irak olsun, bütün bunları göz ardı etmemek gerekir. Yani Türkiye sürekli neredeyse tırnak içerisinde seferber durumunda olan bir ülke. Yani devamlı bir şekilde Batı'yla bir tartışma ortamı içerisindeyiz ve bu tabii daha böyle defansif bir konuma getiriyor bize ve o defansif bir konumda da biz Sevr'e örnek alıyoruz ve Türkiye nasıl geçmişte köşeye sıkıştırılmıştı, tarihten silinmişti, bu tekrarlanmak isteniyor şeklinde tırnak içerisinde bir görüş serdediyoruz. Bunu ama şunu belirtmek gerekir. Yani bizim Sevr'deki konumumuzdan yola çıktığımız takdirde koskoca bir milli mücadele var. Sevr'e karşı verilmiş bir milli mücadele var ve onun sonucunda bir cumhuriyet inşa ediyoruz. Bu açıdan yani Sevr sendromu aslında belirttiğim gibi aslında Türkiye'nin jeopolitik konumundan kaynaklanan tehdit algılamasının bir sonucudur. Ama bu tehdit algılaması kısmen doğrudur ama bunun ötesinde Türkiye'nin bir takım iç sorunlarından da kaynaklanan ve bir şekilde çözümsüzlüklerin ortaya çıkışıyla çok yakından bağlantılıdır. Bu da Türkiye'nin hukuk devleti bağlamında önemli ölçüde bir takım açıkları olduğu ve bunların bir şekilde zaman içerisinde daha da kötüleşmiş olduğu, yani birazdan sözünü edeceğim kuvvetler ayrımı ilkesinin Türkiye'de hemen hemen yok olduğu, yani meclisin tamamen işlevden çıkmış olduğunu söyleyebilirim. Yani bir ölçüde yasamanın anlamını yitirdiğini söyleyebilirim. Yargının da büyük ölçüde yürütmenin yörüngesinde olduğunu iddia etmemiz mümkün. Yani bütün bu faktörler büyük ölçüde yurt dışında eleştirilere neden oluyor. Türkiye'nin bir an önce bu konularda gerekli reformları yapması gerekiyor. Bunlar yapılmadığı sürece de Türkiye bir şekilde eleştirilecek. Yurt dışından eleştiriler alacak. Bunu bir şekilde unutmamak gerekir. Yani birinci sorunuzdaki cevabım bu kısacası. Yani bir tehdit algılaması jeopolitik konumu nedeniyle sürekli gündemde ama aynı zamanda bu tehdit algılamasının ötesinde Türkiye ödevlerini doğru dürüst yapmıyor ve bu nedenle de ta 63'ten beri Avrupa Birliği'nin kapısında bekliyoruz. Bunu bu şekilde ifade edeyim.